Merhabalar, bu videomuzun konusu Türkiye'nin savunma sanayindeki büyük başarıları. Arkadaşlar bu tür gaz haberlerine karşı ben de şerbetliyim. Gerçekten bu haber işte hükümet medyasının gazlamak için kullandığı bir haber değil. Yani onlar daha projeleri bitmiş gibi yapıyorlardı ama bu haber gerçek ve bitmiş bir proje. Dünyada eşi benzeri yok. Cidden bu işi yapan, düşünen, teori haline getiren, projelendiren, projeyi hayata geçiren herkesten Allah razı olsun. O mühendislerimizin yaşı bende küçük olanlar hepsinin gözlerinden öpüyorum. Şimdi ne bu? Türkiye dünyada eşi benzeri olmayan bir siha geliştirdi. Karada ve havada güçlü siha sistemi geliştiren Türkiye denizlerde de bu işin liderliğini yürütüyor. Türkiye dünyanın ilk Sea Skimming İHA'sını yaptı. Ne bu demek? Sea Skimming arkadaşlar denize böyle yapışık uçan, denizde yüzen değil. Yani işte 3 metre 5 metre yükseklikte, suya yükseklikte uçan İHA'lara denir bu. Ama Türkiye ne yaptı? Ha bunu da başaramadılar. Daha 3 metre 5 metreye çalışıyorlar. Türkiye denize 30 santim, suya 30 santim mesafede uçan ve hiçbir radara yakalanmayan bir siha geliştirdi ve bu sihanın adını koydu Talay. Bu bir kamikaze İHA'sı. Saatte 200 kilometre hızla gidiyor. 300 kilometre menzile kadar uçabiliyor. Yani denizdeki gemi, çok açık net söyleyeyim. Yunan sahilindeyken Bodrum'da, Yalıkavak'ta fırlat burayı gitsin Yunan askeri şeyde limanda gemilerini <laughs> havaya uçurur. Bu şekil ve hiçbir şekilde radara yakalanmıyor. Tekrar söylüyorum, su yüzeyinden sadece 30 santimetre yükseklikte uçuyor. Ve bu şu anda 30 kiloluk patlayıcı taşıyor. Bu kamikaze oldukları için bu 150-140 kiloya kadar çıkacak yakın zamanda. İlk etapta tahminim 90 kilo hedefli. Çünkü bu tür kilogram blast patlama etkisini hesaplayarak söylüyorum. Bir bilgi değil. İlk etapta 90, sonra 120-140'lara kadar gider. Kamikaze İHA'larda 120 kiloya kadar patlayıcı taşıyabiliyorlar. Bu ne demek arkadaşlar? Bu Türk Deniz Kuvvetleri'nin Akdeniz'deki ve Doğu Akdeniz'deki güç çarpanının çok üst seviyeler çıkması demek. Bu çok önemli bir gelişme. Bir diğer gelişme arkadaşlar, Türkiye şu anda NATO'da bulunan en çevik savaş uçağını satın alıyor.
Bunda Amerika Birleşik Devletleri'nin en çok okunan gazetesi Wall Street Journal var. Onu da okudum. Journal diyor ki Türkiye'nin Eurofighter Typhoon savaş uçakları için 5.6 milyar dolar değerinde bir anlaşma yaptı ve bu anlaşmayı bu hafta içerisinde duyuracak diyor. <coughs> Affedersiniz, duyurabilir diyor. Şimdi gazetenin Türkiye muhabiri iyi çalışmış. Gazetenin konuşan kaynaklar Türkiye'nin ön anlaşmayı bu hafta içerisinde açıklamayı beklediklerini belirterek anlaşmanın 5.6 milyar dolar değerinde olabileceğini, azami 40 uçak için planlandığını söylemiş. Uçakların sayısı ve konfigürasyon detaylarının müzakere aşamasında olduğu söyleniyor. <coughs> Arkadaşlar bu uçaklar çok çevikler. F-35'lerden çok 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 çevikler. Ve bunlar şimdi 4.5. nesil ya, ben size açık söyleyeyim, <laughs> elimize geçtikten bir sene sonra bizim mühendislerimiz, bizim çocuklar <laughs> onu 5.5. nesil yaparlar bak. Çok net söylüyorum. Eurofighter Typhoon elimize geçsin en fazla 2 sene sonra F-35'lerin üstüne geçmese ben bu mesleki birikimi falan hepsini çöpe atarım. Net söylüyorum. Türkiye'nin vereceği Eurofighter siparişinin ardından Katar ve Avusturya'nın da müzakerelere katılması bekleniyor. Onlar da Eurofighter almak istiyorlar. Hali hazırda Eurofighter yılda 14 uçak üretebiliyor. Halbuki Türkiye üretime ortak etseler o 14 uçak emin olun <laughs> yılda 30 uçak çok rahat çıkar. Çok rahat. Erdoğan zaten biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden dönüşünde söylemişti. Bir an önce bu Eurofighter'ları alacağız. Memlekete hayırlı olsun. Dediğim gibi çok önemli bir gelişme oldu bu. Allah bu ülkeyi, bu milleti zeval vermesin, kazadan beladan korusun diyoruz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.